Zehra. Zehra. Zehra iyi misin? Zehra nasıl? İyi mi? Bakın eğer öyleyse hiç vakit kaybetmeden en yakın hastaneye götürelim. Geçen her dakika bizim aleyhimize işliyor. Yani belki ciddi bir şeydir.
Geç içeri hadi. Bir şey yok. Uyuyor sadece. Merak etme.
Teşekkür ederim.
Ne teşekkürü? O nasıl söz? O benim canım ciğerim. Elbet bakacağım.
Ben öyle demek istemedim. Sadece...
Neyse. Sen kızın yanındasın madem. Ben de şu işlere bir bakayım.
Ömer,
Yok bir şey. İyisin, korkma. Ben yanındayım senin.
ne oldu bana?
İyisin, bir şeyin yok. Her zamanki gibi bir şey yememişsin. Halsiz düşmüşsün. Yani halan öyle söylüyor. Hayır, hayır, hayır. Sakın. Aklından bile geçirme. İyice dinlenene kadar burada böyle uzanacaksın. Eğer bir şey istiyorsan söyle bana, ben getiririm.
Su. Su istiyorum sadece.
Su. Tamam.
Nasıl? İyi geldi mi?
Hı hı. Sağ ol.
Bana değil. Asıl halana teşekkür etmen gerekiyor. O da senin gibi. Hazırladığı ilaçlar sayesinde kendine geldi. Yani kahramanım ben değilim. Halam.
Halam nerede?
Bilmem, buralardaydı. İşi vardı sanırım. İstiyorsan çağırayım.
Yok yok. İşinden alıkoymayalım şimdi.
Tamam. Sen nasıl istersen.